Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi ondalık sayılarla alakalı birkaç tane güzel soru çözmek istiyorum. Yakışıklı soru çözmek istiyorum. Hemen başlayalım. A artı 0,1 bölü 1,1 eksi 0,1 eşittir 1,2 eşitliğini sağlayan A değeri kaçtır gibi bir soru var. Önce ne yapacağım? Şuradaki çıkarma işlemini yapacağım hocam. Tabii ki. Hemen hatırlayın nasıl yapıyorduk? 1,1 0,1 çıkar. 1'den 1 çıktı 0. 1'den 0 çıktı 1. Demek ki oradan ne geliyor? 1. Yani burası 1. Yani paydayı yazmasam da olur. A artı 0,1 eşittir 1,2. Artı 0,1 karşıya ne diye geçecek? Eksi 0,1. 1,2'den 0,1. Bakın daha yeni bu konuda olduğumuz için böyle adım adım tekrar ediyorum, gösteriyorum. 1,1. Demek ki A dediğimiz ifade 1,1'e eşitmiş. Yine size söylediğim gibi farklı şekilde sorular gelebilir ama 4 işlem bilirsen <laughs> çözebilirsin. Bazı diyetisyenler insanların vücut ağırlığını hesaplamak için 10 çarpı A eşittir B eksi 100 çarpı 9 formülünü kullanmaktadır. Bu formülde A yerine kilogram olarak ideal vücut ağırlığı, yani aradığım vücut ağırlığım bu olacak. B santimetre olarak boy uzunluğunu göstermektedir. Buna göre boyu 1,85 metre olan bir kişinin ideal vücut ağırlığı kaç kilogramdır? Arkadaşım o zaman hemen bakalım. A dediğim şey ideal vücut ağırlığıydı. O zaman ben burada A'yı arıyorum zaten. Formülde A yerine bir şey yazamıyorum. Fakat B dediğim şey santimetre olarak boy uzunluğuydu. 1,85 metre ise kaç santimetre oluyor? 185. Yani ben buraya 185 yazacağım. Eksi 100 çarpı 9. Şuna bakar mısınız? Sadece A'yı bulacağım. Yani demek ki 4 işlem yap ve bu işten sıyrıl. Bitti. Şurası 85 çarpı 9. 9 ile çarptığımda ne yapıyor? A'yı tekrar şöyle yazayım. 765. Şu A'nın yanında bir 10 var değil mi? Onu her iki tarafa ne yapacağım? Böleceğim. A eşittir 765 bölü 10. Artık bunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Buradaki bir sıfır gider ve şuradan bir virgül olarak bizim karşımıza gelir. Demek ki 185 santimetre uzunluğundaki bir insanın olması gereken kilogram 76,5 civarında.
Evet, devirli ondalık sayılarla alakalı yine şöyle bir sıralama sorusu var. Rasyonel sayılarda da ondalık sayılarda da sıralama yaparken bazen kafamız karışabiliyor. Ama bu tarz sorular en kolayları arkadaşlar. Şimdi diyor ki 4 tane sana ondalık sayı yazdım. Bana küçükten büyüğe sırala. Arkadaşlar bakıyorsunuz ilk yani virgülden sonraki 4 basamak hepsinde aynı. O zaman benim büyüğü küçüğü seçebilmem için yardımcı olacak basamaklar bundan sonraki basamaklar olacak. Peki şöyle mi olacak? Yani bunun devreden bir ifadesi yok ya arkadaşım. Eğer ben bunu uzatmak istiyorsam artık bunun sonunda ne var diyebilirim en fazla? Sıfırlar var diyebilirim. Peki burada kim devam ediyor diyebiliyoruz? 6, 6, 6 gidiyor. Çünkü 6 devrettiği için. Peki burada bir sonraki basamak ne olacak? 7, 6, 7, 6 bu şekilde devrediyormuş arkadaşlar. Burada da 376, 376 devreden ifade bu. Şimdi madem ilk 4 basamağım aynı, ben neye bakacağım? Bir sonraki basamağa bakacağım. Bir sonraki basamakta en küçük olan kim? Bakın şu basamaklara bakıyorum. En küçük olan kim? A. Sonra D. Sonra B ve sonra C. Bakın bu soruda çok net çıktı ama bazı sorularda işte atıyorum şunların ikisine de 6 denk gelecekti. O zaman bu ikisini kenara alacaktım. Bir sonraki basamağa göre karar verecektim. Yani 6'ya 6 olsaydı bir sonraki basamakta büyük olanı büyük olarak seçecektim. Evet, yine şekilli şüküllü bir soru karşımızda. Bir dairede yer alan her bir çokgenin içindeki sayının bulunduğu çokgenin kenar sayısına bölünmesiyle elde edilen sayıların çarpımına bu dairenin sayısal değeri denir. Şurayı anladığın an bu soru bitti arkadaşım. Bir dairede yer alan, yani şurada yer alan iki tane ifadenin içinde bulunan sayıları diyor, kenar sayılarına böl, sonra birbirleriyle çarp, bu dairenin sayısal değerini bulmuş olacaksın diyor. Yani sadece şu dairenin sayısal değerine bakalım mı? Önce bir karenin içerisinde x var. O zaman şöyle yapacağım. X'i neye böleceğim? İçinde bulunduğu çokgenin kenar sayısına, yani 4'e çarpı. Sonra bunu 16'yı içinde bulunduğu çokgenin kenar sayısına böleceğim 6'ya ve iki ifadeyi çarp diyor, çemberden kurtarmış olacaksın. Anlaşıldı mı? Bölü. Şimdi 2 neyin içinde arkadaşlar? Üçgenin içerisinde, yani 3 kenarı var. O zaman 2 bölü 3. 6'ya bakıyorum. 6 bölü 5 ve çarpacağım. Neyden kurtarmış oldum? Daireden kurtarmış oldum. Eşittir 15. İşte böyle verse ne kadar kolay. Ama artık yeni nesil sorularda arkadaşlar, TYT'de de geliyor böyle sorular. Şu şekilde soruyor. Okuduğunu anlamanı istiyor ve senden bunu senin yazmanı istiyor. Tamam mı? Şimdi hemen yapalım. Hadi 4 işlem.
Şunu sadeleştirelim. İkisi de 2'ye mi bölünüyor? Daha büyük yok ortakları. 8 diyelim. 3 diyelim. 8 ile x'i çarptım. 8x. 4 ile 3'ü çarptım. 12 bölü. 6 ile 2'yi çarptım. 12. 3 ile 5'i çarptım. 15. Rasyonel sayılarda bölme işlemi. Birinci kesir olduğu gibi yazılır. İkinci kesir ters çevrilir. Çarpılır. Evet. Şöyle rengini değiştireyim. 15'ler şurada birbirini götürür arkadaşlar. Şu 8 ile de 12'yi mesela 4'e bölünüyor. 2 gelir. 4'e bölünüyor. 3 gelir. 2 ile de 12'yi sadeleştirelim. 6 gelir. X bölü 18 eşittir 1. O zaman x buradan 18 gelecektir arkadaşlar. Şimdi yine çok daha güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Ahmet'in sağa doğru giderken attığı her adımının uzunluğu ve sola doğru giderken attığı her adımının uzunluğu aşağıda verilmiştir. Şimdi sağa doğru giderken atmış olduğu iki ayağının arasındaki mesafe 0,035 kilometre iken sola doğru giderken atmış olduğu her adımdaki mesafesi 0,025 kilometre oluyor. Başlangıç noktasından önce 4 adım sağa, sonra 3 adım sola şeklinde ilerliyor. Yani arkadaşlar bu çocuk hep böyle gidiyor. Önce 4 adım sağa atıyor, sonra 3 adım sola atıyor. Sonra tekrar 4 adım sağa atıyor, 3 adım sola atıyor. Bu şekilde gidiyor bu. Ahmet toplam 76 adım attığına göre başlangıç noktasından kaç kilometre ilerlemiştir diyor. Şimdi 4 adım sağa ilerlesin önce, tamam mı? Şu tarafa doğru gidiyor 4 adım. Peki her bir adımı 0,035 ise ve 4 adım atıyorsa 4 adım sağa giderken 0,035 ile 4'ü çarpacağım. Nasıl yapıyorduk? Virgül yokmuş gibi çarpıyordunuz arkadaşlar. Buradan 140 gelir. O zaman 0,140 yani 14 yazabiliriz bu şekilde. Hatta isterseniz 140 yazalım. Sonra 3 adım sola gidecek ve her bir adımında 0,025 uzunluk atıyorsa 3 ile çarpacağım. Bu da ne yapar? 0,075 yapar. Arkadaşlar sağa doğru ilerledi. Sonra sola doğru, bakın sağa doğru 0,140 ilerledi. Sonra sola doğru 0,075 geri gelmiş oldu. O zaman ben şu toplamda 7 adımda ne kadar ilerlediğini bulabilmem için 0,140'tan 0,075'i mi çıkarmam gerekiyor? Evet hocam. O zaman şöyle diyebilir miyim? Bakın kırmızıyla yazayım. 7 adımda Buradaki çıkarmayı size bırakıyorum yapın diye. 0,065 ilerleme yakalayacak. Tamam mı? Bakın tekrar ediyorum. 4 adım sağa gittim, ilerledim. Sonra 3 adım sola geldim. Bakın artı gidiyorum, eksi geliyorum. Aradaki fark benim 7 adımdaki ilerlemem. Şimdi 7 adımda 0,065 ilerledi. Benden diyor ki 76 adımda ne kadar ilerler? Ben burada direkt şunu bulurum diye düşünüyorum. 76 adımda da önce 70 adımı bulayım. Şimdi 7 adımı 10 ile çarparsam kaç adım yapar? 70 adım. O zaman 70 adımda da 0,65 bir ilerleyecek. Bu bir cepte. Sonra bir de artı kaç adım atacak? 6 adım atacak. 6 adım kaldı. Şimdi bu çocuk 4 gitti, 3 geldi. 4 gitti, 3 geldi. 70 adımı attı. Şimdi tekrar 4 gidecek. 6 adım atmam gerekiyor. Normalde 3 geri geliyor ama 2 adım kaldı. O zaman 2 tane geri gelecek. 4 geri gittiğinde ne olduğunu biliyorum. 0,140. 2 geri geldiğinde ne olacak peki? 0,050. Peki ne kadar ilerlemiş olur? Bu ikisinin arasındaki fark kadar. O da ne yapacaktır? 0,90, 0,09 kadar. O zaman 0,09'u buraya eklersem 14, 7, 0 da burada toplamda 0,74 kadar ilerleme olacaktır. Arkadaşlar müthiş bir soruydu gerçekten. Umarım anlaşılmıştır. Evet, anne, baba ve bir çocuktan oluşan 3 kişilik aile yeni aldıkları diş macununu aşağıda verilenlere göre kullanacaklardır. Her gün baba 1, anne 2 ve çocuk 3 defa dişini fırçalıyor. Bir fırçalamada diş macununun baba 1/30'unu, anne 1/50'sini ve çocuk 1/60'ını kullanıyor. Buna göre 5. günün sonunda diş macununun kaçta kaçı kalır? Kaçta kaçı kullanılır demiyor arkadaşlar. Diş macununun tamamına 1 diyoruz. Bakın çünkü 1/30'unu kullanıyor dediği zaman demek ki 1 olarak bizim diş macunumuzu yani tamamını kabul etmiş oluyoruz. Şimdi bir günde ne kadar kullanıyorlar onu bulalım mı önce arkadaşlar? 1/30'unu baba kullanıyor. Bir defa fırçalıyor. Sonra anne 1/50'sini kullanıyor ama anne kaç defa fırçalıyor? 2 defa. 2 çarpı her bir kullanışında 1/50'sini kullanıyor. Artı çocuk 3 defa fırçalıyor ve her bir kullandığında 1/60'ını kullanıyor. İşte bir günlük kullanımları bu. Toparlayalım mı hemen şunu? 1/30 artı şu 2 ile şu 50 sadeleşir. 1/25 artı 3 ile de 60 sadeleşecek 1/20. Arkadaşlar bu bir günlük.
Kullanım. Kaç gün diyor? 5. günün sonunda. O zaman ben bu ifadeyi 5 ile çarpacağım. Peki 5 ile çarptığımda 5'i parantez içine dağıtırken her biriyle sadeleşmiyor mu paydadaki ifadeyle? Hemen sadeleştirelim. 1 bölü 6, 1 bölü 5 ve 1 bölü 4 olacak. Şimdi şu toplama işlemini yapalım. Paydaları eşitlememiz lazım. Kaçta eşitleriz? 60'ta. 6'yı 10 ile çarpacağım. 5'i 12 ile, 4'ü de 15 ile çarpacağım ve paydaları eşitleyeceğim. 10 artı 15 artı 12 bölü 60. Buradan ne yapar? 37 bölü 60. Arkadaşlar şıklarda bu da var. Dikkat et. 37 bölü 60 kullanılan. Sana neyi soruyor? Kaçta kaçı kalır? Ben tamamına kaç demiştim? 1. 1'den 37 bölü 60'ını çıkarırsam ne kadar kalmış olur? 60 ile 1'i çarpıyorsun 60. 37'yi çıkarıyorsun 23 bölü 60. İşte arkadaşlar kalan bu kadardır diyoruz ve bu konunun da sonuna geliyoruz.